Herkese günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Güzel bir kahvaltı yapacağız şimdi. Dün biraz dinlenmemiz gerekiyordu. Video falan çekmedim. Bugün dün Ayrık Vadi diye bir butik otel tarzı bir yere geldik Tunceli'de. Çok güzel bir yer, çok beğendik, temiz. Yani uzun zamandan sonra havluda yatarken, havlu diyorum, yastıkta yatarken yastığın o yıkanmış kokusunu aldım. Değil mi?
Güzel.
O çok güzel, çok hoşuma gitti. Çok güzel bir yer, çekerim sonra. Oturduk, herkesin gelmesini bekliyoruz. Kahvaltımızı yapacağız. Dün rahat uyuduk. Kahvemizi içtik. Çoluk çocuk burada. Wi-Fi çekiyor. İnternet sınırsız. <laughs> Parkları var çocukların, oyun parkı. Her taraf yeşillik, güzel, toprak değil. Kahvaltımızı yapalım. Bugünkü plan çocukları eğlendirmek. Tamamen çocukların üzerine. Artık gezip görmeyi, çünkü biz de yorulduk. Onları akan Munzur suyuna koyacağız.
Merhaba. Merhaba çocuklar.
Merhaba. Söyle merhaba abi, ablalar, teyzeler.
Merhaba abiler, teyzeler, ablalar.
Aferin. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sen iyi misin?
Sen iyi misin?
Sen söyle. Ben çok iyiyim.
Ben iyiyim.
İyi, güzel.
Ben iyiyim.
Tamam. Aynen, bugün çocuklara ayırdık. Onlar eğlensin, biz de biraz dinlenelim. Böyle.
These are all That's not all.
Biz kahvaltımızı yaptık. Bir kahvemizi de içtik.
Walk fast, I don't know what way.
Ama Mizgin arabasını çıkarsın Fidan'ın. Şimdi hemen şu solda yürüme mesafesi çocukları koyabileceğimiz bir plaj var. Oraya götüreceğiz. Orada 2-3 saat böyle keyfince dolansınlar. Bugün Munzur gözelerini falan dolaşmayacağız. Onu yarına ayırdık. Biraz çocuklara yönelik bir şeyler yapalım dedik. Ama burası çok muhteşem bir yer. Bakın gerçekten çok temiz, titiz insanlar belli yani. Gönül rahatlığıyla sizinle de paylaşabilirim. Ayrık Vadi diye. Fiyatları da standart kızlar. Her yerde aynı. Biz onu fark ettik. Ama benim burada size söylemem çok saçma olur. Çünkü <clears throat> fiyatlar sürekli değişken bir şey. Yapma. Derin. Derin. Zaten sıcak çocuğum, boğuşmayın ya. Heh.
Kayınbabam gel geldi. Selam, hoş geldiniz. Onlar Erzincan'daydı. Aynen köydelerdi. Sonra Erzincan'a gittiler.
Torunları çok özledik vallahi.
Dedik atlayın gelin buraya. Hem de havası buranın daha değişik değil mi Erzurum, Erzincan'dan?
Serin ya sudan dolayı.
He. Daha iyi. Onlar için de bir mola olmuş oldu. Dinlenirler biraz burada. Zaman geçiririz. Çocuklar burada. Alanımız güzel. Şu taraf yetişkinler için, merak edenler varsa. Burayı da çocuk alanı yapmışlar. Çocukların gövdesine kadar çıkıyor. Yüksek değil. Burası daha da böyle minik bebekler için böyle küçük bir yer. Yürüme yerleri böyle. Bizimkiler burada. Oğlanlar da tıraş olmaya gitti. Bir de ufak tefek birkaç eksikler var. Onları alalım dediler. Öyle manzaramız güzel. Esiyor burası. Ter yok, bir şey yok. Nem yok değil mi? Güzel. Çocuklar da eğlensin. En önemlisi o. He?
Suyun akışında insan ne güzel.
Aynen. Bizim
Zaten gece kampı
vallahi bundan sonra vallahi kampa ben bundan sonra kaynanamla giderim. Bunların hiçbiriyle gitmem. Hepsi kara listede. Biri diyor yok böcek. Biri diyor yok ben yatamam.
Amca ben o kadar mutlu oldum ki kampta.
Aha beni Londra'da, Ezgi beni Londra'da kampa
Yo yo Mizgin sana demiyorum zaten. Ben Zeynep'i kara listeye koydum.
Ezgi abla sen biliyorsun. Bir girdim ki ay dedim bu sesle var ya sabaha kadar güzel uyudum. Böyle bir tarantula kadar yani ona benzeri bir dedim ben ölürüm de yatmam artık. Gördüm bir kere içindeydi.
Neydi?
Kızın kafasının yanındaydı.
Fare mi? Fare mi?
Tarantula, böcek.
O ne?
Böcek böcek. Ondan sonra da yani bir gece güya yattık ama 4'te uyuduk.
Böyle.
Gece 4'tü.
Ateş yaksaydınız
Ezgi 4'te
Yaktık.
gelmezdi.
uyumamızın sebebi sohbet muhabbet.
Tabii tabii güzel eğlendik, sohbet muhabbet ettik.
Çadıra girdim, gayet güzeldi ama uyuyamadım.
Aynen, en azından seni çadıra koyabildim.
Aslında o güzel büyük çadırlardan alacağım.
Büyüktü zaten.
Serhat benimki de büyüktü ama bugün sene getirmedik. Kendi çadırımız olsa daha hijyenik olurdu. Biz onlarınkini kullandık ya. O da hep açık, temizlenmiyor içleri.
Kendi çadırın olacak ucuz ha 200-300 lira.
Ama bir daha seninle giderim.
Ben de seviyorum.
Kamp havası.
Biz geldiğimizde gördük orada kamp kurmuşlardı.
He. Her tarafta, bu yolun üstünde her tarafta kamp kuruyorlar.
Dedim ya ne güzelmiş. Ben seviyorum böyle ateş yakıp kamp.
Siz geldiğinizde var ya kendi şeyinizi getireceksiniz. 2-3 gün burada kamp yapacağım. Çünkü mesafe uzak değil ki.
Alfred, Rüzgar siz neden tartışıyorsunuz?
Ha bak diğer çocuklar da geldi, birlikte oynarsınız. Başka çoluk çocuk da var.
Bunlar belki siz alışmamışsınız ya bunlar.
Wash your hands and you
He.
Biz alışkınız. Biz köylerde az mı dağda yattık?
Aynen.
Valla ben de alışkın değilim.
He.
Ben ne zaman yatmışım.
Ama sen o şeylerden keyif alıyorsun, seviyorsun.
Ben seviyorum.
Ateş yakmayı, bir şeyler
He.
Tamam o kısım zaten güzel.
yapmayı.
Yaptık, sabah kalktık, kahvaltımızı hazırladık, akşam cızbız yaptık.
Ya ama önemli olan uyumak da Zeynep.
Ama yani inan sevdiği halde dağ taşı yatamadı yani. Uykum gelmedi.
Hmm.
Elimde olan bir şey değil ki ama yoksa ben
Bir de alışmamış.
Yo yo, herkese göre bir şey değil zaten Zeynep.
Tabii canım.
Bunlar Aziz'e bağırıyorlar.
Sevmek lazım.
Aziz öyle yapma.
Aynen. Bir de ilk öyle olur.
Bir de ilk oldu mu mesela bir iki gün kalsanız alışırsınız.
Ben de ilk geldiğimde biraz tuhafsadım. Aynen, alışıyorsun sonra.
Daha, daha rahat uyursunuz.
Şimdi insanın çadırı olunca daha hijyenik ya, biliyorsun, temiz dokunabiliyor.
I know you're so cold. Look at you, you're still dirty.
Ben de öyle her yere dokunamıyorum.
Why did you put camera on you?
Evet, kendi çadırımız olsaydı bin kat daha iyi olurdu.
Aziz yapma anneciğim.
Bazı çadırlar iki yatak odalı.
Ben kendi götürdüğümüz çarşafların şeyleri var ya, yorganları onun üstüne koyduk.
Siz çadırları burada mı aldınız?
Hı hı. Almadık, kiralıyorsun.
Kiraladınız.
Sonra ben getirdiğim yorganları var ya, üste örttüm.
Aziz öyle yapma.
Kendi yastıklarımızı koydum, öyle uyuduk. Üstümüze de bir şey almadık. Yoksa yatılacak gibi değildi. Normal çünkü herkes gelip kiralıyor, yatıyor.
Hem herkes kiler kirli şey
Aynen.
Terliyor.
oluyor aslında.
Aynen.
Kendi çadırını alırsın daha güzel.
Kendi çadırın güzel.
Aynen. Ama bir daha geldiğimde kendi çadırımı yine getireceğim.
Neyse orada bir yer alırsın ki parası neyse veriyorsun.
Seninki büyük mü?
Kendi çadırı.
6 kişilik tam bize göre.
Ben çok çadırlar gördüm, iki yatak odalı.
Aha, onlar daha güzel oluyor.
Hem de ucuz onlar, 200-300 lira.
Hmm.
Bizim bugün dün kamp günü tuttuğumuz çadır da çok büyüktü.
O 3 odalıydı. 3 odalı aynen.
Güzeldi yani.
Bir de fiyatları da bir çağlı bu pahalı kiralamak için. 5000 bir çadır. Sonra ben dedim ki abi dedim biz taş odalı evi kiraladık 3500'e dedim kahvaltı dahil içinde. Dedi aynen dedi.
Oteller bile yani 5000 lira günlük.
Sonra dedi 3000 tamam dedi. Geceli.
Zaten bir de görünce ki Avrupa bu yazıyor.
O iki kişilik olan çadır 1200'den 800 TL'ye indirdik.
Zaten pazarlık yapacağım.
Ama pazarlık yapmayı da sevmiyorum. Neyse fiyat söyle verim yani.
Zaten Türkiye'de pazarlık yapmazsan adam
Ben de öyle.
Hi, Dad.
bütünü götürür.
Devran and Levi.
Devran sen ne yaptın?
Stop playing in the mud.
Devran. Ne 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 ne? Yapma. Devran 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 bak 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 bak.
Okay. Look at Alex. His
Harekete bak.
Hayır bir daha yap.
butt sticking out. There's mud on his back.
Devran.
There's mud on his hair.
Bir daha yap, bir daha yap. Hadi.
There's mud on his face.
Yeah. <laughs>
Look at Alex.
Onun kulağının içine mi?
Misiniz?
Patates geliyor mu?
Geliyor.
Çocuklara yemek sipariş verdik. Tavuk, kanat, bir de patates.
İki tane çay.
Şimdi karınlarını doyuralım onların bir güzel.
Ablam
Çocuklar bayağı eğleniyor kızlar buraya. İyi ki gelmişiz. Böyle kurulansınlar, yemeklerini yesinler. Güzel güzel bakın. Fidoşum da rahat.
Ayakta mı duracağım böyle?
Fidan ilk defa rahat burada ha. Hiç.
Korkuyor ya sudan.
He, ama ses de etmedi.
Uykusu geldi. Yedirim yatıracak.
Bagisini getirek buraya, şurada yatırak serin serin uyur. Kızım gel hadi.
Sıcak.
Derin kurut kendini.
Sıcak.
Bakın daha bu tarafı var. Yetişkinler için alan burası. Burası da restoran, kafe. Bizim kaldığımız yerde hemen 300-400 metre şurada, yani 5 dakika falan yürüdük.
Arya sen kendini kuruttuysa ver ha.
Ay aşkım ya, tipine bak gel. Geliyor patates geliyor. Ama ilk önce biraz tavuk da yiyelim. Tamam mı? Biraz tavuk yiyelim. Heh, kafasını ıslatmıyor. Aferin, hadi gel. Arkadaşlar kayınbabamlar da taş evlerden tuttu şimdi. Klima açacağını.
Ya klimayı çok yükseltmişsin ne bu kırmızıya gelmiş bak.
Yo ben kapattım.
Yanlış yapmış.
Nasıl kapattın?
Niye açı yanıyordu?
Niye? Niye kapattın?
16'ya getireceksiniz.
Çalışıyordu. He?
Adam 30'a getir, 25'e getirirsen 25'te durur.
Yo ben açtım.
Bak 25'te.
25'te ama. Aşağı yapacak.
16'ya getir. Aşağı indirin ki soğuk olsun. 25 yüksek derece sıcak.
Ha sıcaklık mı?
Nasıl indireceğiz?
Heh,
Ver ver.
Orada şey var.
aşağı bas. Taş odalar da böyle. Güzel değil mi? Beğendiniz mi?
Ha güzel. Çok güzel.
Aşağı inmiş.
Aşağı getirin. Ben de çocukları yıkadım. Herkes yıkadı gerçi, hazırlandı. Bizim oda da şurası hemen. Çocukları yıkadık. Çocuklar park alanında oynuyor. Biz de birer kahve içeceğiz. Yemekten önce Nescafe aldık. Ondan sonra burada popüler bir yemek yeri varmış yani. İşte isim yapmış. Oraya gideceğiz yemeğe. Burada da yemek servisi var. Çok da lezzetli. Sabah kahvaltılar için özel geliniyor buraya. Ama bizimkiler dedi oraya gidelim be dedi. İsmini duyduk. Bakın amca bakıyor. Gerçekten çok temiz titiz bir yer kızlar. Kolay kolay bu kadar övmem. Ama güzelse de güzel derim yani. Çok temiz. Böyle sanki 7 yıldızlı otelde böyle çalışırlar ya, bahçıvan ayrı, sulaması ayrı. Çok önem verdikleri belli. Köpekler de burada. Serhat dedi çok iyi bakılmış dedi. O anlıyor ya köpeklerden. Fidoşuma bakın.
Şey dedi ki.
Abi sinekler dedi yiyecek bitirecek. Ben dedim ki bir şey.
Arayıp buldu da nazlı güzeli, güzeli.
Wow.
Kalmadı gör.
Beni herhalde bugün tüm gün görmediniz kızlar. Ben de şifayı artık kaptım. Hava değişimi konusunda. O yüzden biraz böyle burun tıkanıklığı var, biraz karın ağrısı var ama pes etmiyoruz. Yalnız şuradaki taş var ya, çok fena görünüyor.
Come out.
Taş fena. Taş fena.
Come hold my hand.
Olağanüstü bir manzara, mezara. Ayağınız kayar, sakın çok fazla yaklaşmayın.
What are they trying to build here? Nothing.
Hadi gelin. Gelin derin hadi. Kara Haydar'ın yerine geldik arkadaşlar. Çok popülermiş, çok ün yapmış, isim yapmış. Bana kalsa oturduğumuz yerde yerdik.
How did that look?
Çok güzel olmuşsun bebeğim. Ama dedik deneyimleyelim. Sanırım 2 sene önce geldiğimizde de burayı çok Allah kabul etsin. Bu tarafta gel. Kutudere Aile Plajı Restoran Kara Haydar'ın yeri. Söylenmiş ama gelmemiştik. Neyse kısmet bu seneymiş. Yavaş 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 yavaş. Oo, wow. Taşın üstünde Arya. Şu an benim kalbim atıyor küt küt, bir izleyicimle karşılaştım sağ olsun. Onlar da Köln'den gelmiş. Arya muhteşem bir yer. Ama ben nasıl orada oturacağım? Şu aşağıda otursaydık ya. Ay zaten şu taş beni kalbim çarpıntısı yaptı.
Stop it.
Arya ama elimi tutman lazım kızım.
I don't have to.
İyi, fazla kalabalık değilmiş. Hadi gel. Ya nasıl yandı kızlar bakın. Elim bayağı koyu görünüyor.
How does it look?
Saatimiz var. Çok güzelsin Arya. Her zaman çok güzelsin bebeğim sen. Hadi gel.
No, how does
Sen daha koyu görünüyorsun Arya ekranda. Hadi gel. Oy, oy, oy. Arya gel, önüne bak kızım, önüne bak. Hey.
Arkadaşlar az şöyle çıkayım. Ben çocukları uyuttum. Bizimkiler balkonda bakın. Aa, saz almış yine Serhat eline. Vallahi ben dedim belki onlara buradan eşlik ederim diye. Çünkü çocuklar odada uyuyor. Beni bilirsiniz, paniğim. Odadan çıkmam. Şimdi kızların taş evleri burada olduğu için kamera da koydular oraya. Hemen çocuklar uyanır uyanmaz oraya koşuyor zaten. Bu hepsi çevrili yani. Güvenlik açısından korkmuyorum. Sadece uyandıklarında yetişemem diye hani burada olmak istiyorum. Benimkiler de böyle pimpirik çünkü hep alışmışız ya aynı odada yatakta. Evde bile kendi yataklarında yattığında bana geliyorlar. Neyse uzattım ama az önce çocukları uyuturken de şöyle bir manzarayı da size göstereyim. Az önce çocukları uyuturken de fırsat bulmuşken, çünkü fırsat bulamıyorum. Sadece böyle ilk yazanları okuyabiliyorum mesajlarda. Dedim bir mesajlara, yorumlara bakayım. Öncelikle hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten zaman ayırıp internetin değerini gördüm Türkiye'de. İnternetinizin, gigabaytlarınızın bana harcadığınız için, izleyerek destek olduğunuz için teşekkür ederim. Çok çok seviyorum sizi bir. İkincisi, çokça Karadeniz turu yapmayı düşünmüyor musunuz diye yazmışsınız. Canlarım, çok düşünüyoruz. Hatta yani sabırsızlanıyorum, çok istiyorum. İlk baştaki planımız bu seneye de öyleydi ama bir iki arkadaş giderek bizi korkuttu şu açıdan. Dedi ki orası şu an yağışlı. Karadeniz turu yapmak için çocuklarınız çok küçük. Çok dağlıktan inmeli çıkmalı yerler var. Düzlük değil. Çocuklar az daha büyüsün öyle yapın dediler. Ve yağışlı dediler. O yüzden de biraz gözümüz korktu. Yollarda, bazı yollarda kötüymüş. Açıkçası o da beni korkuttu. O yüzden dedim ki çocuklar böyle kendilerini bildiklerinde hani işte 18-6 mesela olsalar çok daha süper olur. Yani bir 2-3 sene sonra olsa bence daha iyi olur diye bu sene ertelettik. Hatta bugün bile hala bizimkiler konuştu acaba. Çünkü bizim bir 10 günlük boşluğumuz var. Hiçbir şey yapmayacağımız, hani daha ne karar vermedik yani ne yapabiliriz diye. Boşluğumuz var dedik, gitsek mi gitmesek mi, ama dedik yine çoluk çocuk dedik. Şimdi bilmediğimiz de bir yer. Bir büyük de yanımızda yok. Mesela ilk biz doğa turuna çıktığımızda, doğu turuna çıktığımızda benim annem babam vardı yanımızda. En azından hani büyükler vardı. Şimdi yanımızda da bir büyük yok. O yüzden dedik en iyisi başka yazlara erteleyelim. Benimki söylüyor yine.
Ses gelmiyor. Ondan sonra üçüncüsü de örgülü saçımı çok beğenmişsiniz. Canlarım benim, sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Yaz aylarında en kurtarıcı saç modeli oluyor. Çünkü insan terliyor ister istemez ve saçlar kabarıyor. Ben bilmiyorum düz saçı nasıl kullanılabiliyor yaz ayında. Ben kullanamıyorum. O yüzden örmekle çare buldum. Ondan sonra en son gelen çok sorulan soru, Ezgi neden yaz tatili yapmıyorsunuz, deniz tatili yapmıyorsunuz diye soran olmuş. Arkadaşlar hem villa tatilimiz var, Fethiye'de ayarladık bir hafta boyunca. Hem de her şey dahil ultra lüks Antalya'da tatil köyü ayarladık. Yani onlara daha zaman var, dediğim gibi onlar tatilin sonunda. Çünkü biz bu sene biliyorsunuz ilk başta babamı ziyaret etmek istedik. Köyümüzde ailemizle zaman geçirmek istedik. Ondan sonra biraz da zamanımız vardı. Buraları dolaşmak istedik biraz. Sonra beni çok tebrik eden var. Küçük çocuklarımın olmasına rağmen çocukları gezdirmek, göstermek, bildirmek onlara diye. Arkadaşlar onu da şöyle söyleyeyim. Biz küçükken benim ailem de bizi aynı o şekilde hep gezdirdi. Kapadokyalara, Kırşehirlere, Hacı Bektaşlara, buralara çok getirdiği için biz de şimdi aynı şeyi kendi çocuklarımıza yaşattırıyoruz. Ben onlara yaşattıkça onlar da büyüdüğünde Türkiye'yi unutmayacak, gelecekler. Sadece Türkiye yaz tatilinden ibaret olduğunu, deniz tatilinden ibaret olmadığını bilecekler. En azından ben öyle olsun istiyorum. Böyle yani. Çok da konuşmayayım. Ben biraz sonra buraya bir kamera yerleştiririm. Bende ses cihaz makinesi var 2 tane. Birini buraya yerleştiriyorsun, birini priz olması gerekiyor yanına. Ama şimdi kendi telefonumdan kamera kuracağım. Serhat'ı arayayım. Ben de bir aşağı gideyim bakayım.
Çayı berbena, çayı civena, derde koçuko mirene vena, derde çuçuko mirene vena. Devi, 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 Dewi, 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 esmer vena biya kewi. Dewi esmer vera biya kewi. Dewi, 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 dewi esmer vera biya kewi. Dewi esmer vera.